Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda Samsung J7 telefonumuz var bir tane. Bu telefonun bataryası şişik. Zaten alt kapağı da böyle şekilde attırdığını görüyorsunuz. Bu bataryayı değişeceğiz. Önemli olan kısım kasa değişimi olacak. Şu şekilde soyuklar var kenarlarında. Bunlar zaten J7'nin klasik kronik problemi. Bu kasa kullandıkça şu kısımlarda, kenar kısımlardaki metalik boya zamanla aşınıyor. Bu da hoş bir görüntü olmuyor tabi. Bunun değişimini yapacağız. Kasa değişimini ve bataryasını değiştireceğiz. Kullanılabilir hale getireceğiz. Dilerseniz işlemlere başlayalım. Öncelikle arka kapaktaki kasadaki vidaları sökmeyle başlıyoruz. Bütün vidaları söktükten sonra dikkat etmeniz gereken buradaki nokta şudur. Ekranı kasadan ayırmamız gerekiyor ve çok ince bir pena ile şu kısımlardan çok fazla bastırmadan dengeli olacak şekilde ayırmamız olacak. Zaten bir kere tutturduğunuz zaman sağdan soldan bu şekilde devam ediyoruz. Çıt çıt attığını zaten duyacaksınız. Ekranı kenarlarını aldıktan sonra bu şekilde zaten şuradan bir penayla tuttuğunuzda kasa gelecektir.
Ekranın etrafındaki kalıntıları en son yeni kasaya takarken temizleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar eski kasayı söktükten sonra buradaki buzzer'ı alacağız. Yeni kasaya takacağız. Bu zaten ekranın arkasındaki kasa ekrana yapışık zaten. Bu ekranla beraber geliyor bu şekilde. İsterseniz bu şekilde satın alıyorsunuz ekranı anakartsız. İsterseniz sadece ekran alabiliyorsunuz ama bizim ekran arkasındaki kasada sorunumuz olmadığı için bunu değiştirmeyeceğiz. Sadece bu taraftaki kasa soyuk olduğu için onları değiştireceğiz. Şimdi burada yapmamız gereken şu. Eski kasamızı alıyoruz ve yeni kasamızı alıyoruz. Yani yeni kasa da bu şekilde geliyor. Arka kapakla beraber geliyor. Buradaki buzzer'ı alıyoruz. Hafiften yapışkandır. Dikkat edin flexi kopmasın. Yeni kasamızı aynı şekilde takıyoruz. Buradan başka alabileceğimiz başka bir şey yok zaten. Şurada anteni kendinden var yeni kasada. Evet, her şeyi tamamladıktan sonra yeni kasamızı ekranımıza oturtabiliriz. Şu ilk önce alt kısma oturtalım. Kulaklığın olduğu kısım. Evet, bu şekilde çıt çıt zaten tırnaklar yerine oturuyor. Çok fazla bir şey yapmıyorsunuz. Sadece bastırıyorsunuz. Evet, kasa değişimi bu kadar. Görüyorsunuz bayağı bir temiz. Şöyle.
Buradaki çıkardığımız ekran soketinin kapağını da takalım. Vidalarımızı da takalım. Ve teste başlayalım. Evet arkadaşlar, kasayı oturttuk. Şimdi pili takacağım. Ben orijinal pil aldım. Hani gidip 3-5 kuruşluk daha az verip bir ay giden sonra bozulan pillerden tercih etmedim. Hani bu orijinal bir pil. Alt kapağı da takalım. Arka kapağı. Evet, cihaz açıldı. Dokunmatikte sorun gözükmüyor. Ses çıkıyor cihazdan. Wi-Fi çekiyor mu bakalım. Evet, çekiyor. Herhangi bir sorun yok. Bayağı da güzel oldu. Temiz oldu. Bataryayı da sıfırladık. Bu telefonu ben bayağı oluyor. Bit pazarından almıştım. Sanırım bir 250 lira civarı bir fiyata aldım. Cihaz açılmıyordu. Hani bataryasında sorun olduğunu ilk etapta bilmiyordum. Batarya şişti ama test edememiştim. Batarya yoktu yanımda. Batarya kaynaklı olduğunu bilmiyordum. O yüzden bayağı uyguna aldım. Hadi satışta o şekilde vermişti. Şimdi bunu restore ettik. Kasayı değiştirdik, pili değiştirdik. Aynı şekilde elimizden çıkartacağız. Bir restorasyon videosu oldu. Bu şekilde videomuzun da sonuna gelmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.